Of ya, ben artık duramayacağım. Gerçek ablamın öldüğünü, bu kısımda kanının hala kaldığını kime söyleyeceğim, nasıl söyleyeceğim veya söylemeli miyim bilmiyorum. Luna, Ponyville'den burada da Luna'yı kaybettik. Burada ne oluyor? Ne olacak burada? Burası neden böyle düşman? Hem de bize neden düşman? Ben artık bu dünyada yaşayamayacağım. Hayır, yaşayacağım. Ama bu sırlar hepsi bende saklılar. Bu sırların hepsi bende saklılar. Kimse beni duyamayacak. Kimse beni sevmeyecek. Hayır, hayır, hayır. Bu düşünceyi aklımdan kaldırmalıyım. Herkes beni sevecek. Herkes beni sevecek. Evet, bu düşünceyi kesinlikle aklımda tutmam lazım. <gasps> Sen öyle miydin? Bana neden söylemedin? Hayır, hayır. Söylediklerimin hepsi bir yalandı. Az önce ağladığını duydum. Lütfen ne olduğunu hepsini anlat. Ne olduğunu, ne yaşadığını hepsini anlat. Tamam. Uzun bir geceydi. Sonra dediğim gibi şöyle oldu. Ablamla çok yorgun bir günden şöyle bir yere konduk. Ablam hemen de yanıma kondu. Selam kardeşim dedi. Evet abla, çok yorucu uçmak dedim. O da bana hadi kardeşim birazcık eğlenebiliriz dedi. Tamam abla. Aa abla bak yıldızları ne kadar güzel dedim. Ablam da tamam sen burada dur ben bir tanesini sana getireyim dedi. Giderken bir anda bilincini kaybedip yere düştü. Ve burada hayatını kaybetti. Ablamın arkasından çok bağırdığımda ablam beni duymadı. Uçarak yanına baktığımda düşmüştü. Bana neden söylemedin bunu? Bilmiyorum, bilmiyorum. İnsanlardan saklamam gerektiğini düşündüm. Bana neden söylemedin? Seninle birlikte ağlardık. <laughs> Karamel, ben de daha çok cevap vermek istemiyorum zaten. Çok yoruldum. Anlıyorum seni. İyi misin? Değilim. Olamaz. Benekli, Benekli.